İnsan beynindeki biyolojik saat dış ortamdaki yerel saat ile uyum içinde çalışır ve bu uyumu sağlayan beyinde epifiz denen bölgedir. Epifizden salgılanan ve salgılanması gün ışığına bağımlı olan melatonin hormonu biyolojik saatin düzenlenmesinden esas sorumlu medyatördür. Eğer biyolojik saatimiz doğu-batı yönünde uzun mesafeli bir yolculuk sonrasında dış ortamdaki saat ile uyumu kaybederse jetlag denen durum ortaya çıkar. Jetlag durumunda ortaya çıkan belirtiler uyuyamama, erken uyanma, sık uyanma, enerji ve motivasyon düşüklüğü, baş ağrısı, ruhsal değişimler ve sindirim sistemi yakınmalarıdır. Buna en çok maruz kalanlar uçak mürettebatı, diplomatlar ve iş insanlarıdır. Melatonin kullanmak dışında jetlag etkilerine daha az maruz kalmak ve daha çabuk adaptasyon için yapılan öneriler arasında seyahat öncesi alkol ve kafein alımını azaltmak, bol sıvı tüketmek, varılacak noktadaki saatlere yakın bir uyku düzenine vücudu alıştırmak sayılabilir. Biyolojik saatimize zarar veren sadece doğu-batı yönündeki uzun yolculuklar değildir. Gece vardiyasında çalışan işçilerde, yeni doğan bebeği olan ebeveynler, işkence sebebiyle gece ışığa maruz kalanlar, kutup ve uzay yolculuğu yapanlar, gece gürültü ve ışık sebebiyle uyuyamayanlarda da biyolojik saatte bozulma ve diğer dış ortam saatine uyumsuzluk ortaya çıkabilir.